Evet, merhaba arkadaşlar. Yepyeni videodan sizlerleyim. Biliyorum en son attığım video beklediğimden iyi izlendi. Yani yine az, yine az biliyorsunuz. Yani koskoca YouTube'a göre yine az. Fakat yine de beklediğimden daha çok izlendi. Geri dönüşümüz güzel oldu diyelim. Daha çok video tabii ki de sizlerle. Bugünkü konum önceliğinizi değiştirmeyin. Ne demek istiyorum? Önceliğinizi değiştirmeyinden kastım tamamen aslında şu. Sizin hayatta bir önceliğiniz vardır, değil mi? Ve o hayattaki önceliğiniz sizin aslında yaşama sebebinizdir. Öncelik her zaman önde gelir. O yüzden önceliğinizi asla değiştirmemeniz gerekiyor ki hayatınız düzenli bir şekilde mükemmelliğe gitsin. Düzenli bir şekilde hedefinize gitsin. Önceliğinizi değiştirmeyin. Önceliğiniz her zaman amacınız ve işiniz olmalı. Burada neyi kastetmeye çalışıyorum? Önceliğinizi amacınız yapmazsanız çok üzülürsünüz. Çünkü öncelik aslında budur. Amaçtır. Eğer önceliğiniz amacınız değilse kendinizi çok sığ ve boş bir hayat içerisinde bulacaksınız. Eğer önceliğinizi duygusal geçici durumlar yaparsanız çok boş ve sığ bir hayat yaşarsınız. En derin arzunuzu takip edin yazmışım. Evet, şimdi tanıdık bir hikaye anlatayım. Benim amacım her zaman kendi işlerimdi. Amacım her zaman kendi gelişimim, kendi büyük hedefim, kendi büyük projem. Ki bunu genellikle söylemem ne olduğunu. Çoğu zaman, hiçbir zaman söylemem hatta ne olduğunu. Fakat ilişkideyken amacımın önceliğim bir anda karşı taraf olduğunda, bir anda önceliğiniz kız olduğunda, bunu birçok kişi yaşamıştır. Yüksek ihtimalle yaşamışsınızdır. Bir yerden tanıdık geliyor olabilir. Önceliğiniz kız olduğunda fark ediyorsunuz ki hayatınız berbatlaşıyor ve ilişki de kopuyor ve ayrılıyorsunuz. Hadi ayrılmaya geçtim. Ayrılmak neyse, ayrılmaya geçtim. Hayatınız sekteye uğruyor ve daha iyi hissetmiyorsunuz. Daha kötü hissediyorsunuz. Birçok kişiye şu anda sorsam, ilişkini mi tercih edersin yoksa en büyük amacını mı? Sizin cevabınız her zaman en büyük amacım olmalı. Çünkü aslında sizi tatmin eden şey o. Sizi tatmin eden şey kadınlar, müzik, dans değil. Amacınız, bu hayattaki hedefiniz. Ve bu hedefiniz için çabalamalısınız. Önceliğinizi değiştirmemelisiniz. Bazen reddetmelisiniz, bazen hayır demelisiniz. Çünkü önceliğiniz her şeyden önemli. Önceliğinizi değiştirmeyin. Her zaman fikrinizi ortaya koyun ve asla ama asla onay almak için fikrinizi de değiştirmeyin. Ben bu bilgileri, bunları size nereden anlatıyorum? The Way of the Superior Man, yani üstünlüğe giden yol diye bir kitap var. David Deida. Kapağını buraya koydum. Kitabın kapağını. Bu İngilizce kapağı, bu Türkçe kapağı. Bunlar bu kitap, daha doğrusu bu kitaptan aldım. Bir madde bu. Önceliğinizi değiştirmeyin diye. Spiritüel biri olun. Çünkü ön-, önceliğinizi değiştirmek bunu gerektirir. Önceliğiniz materyalist biri olursanız hep değişir. Ya bir araba alayım, ya bir kız olsun, ya bir ev yap- alayım, ya bir villa alayım, ya bir yat alayım. Ama spiritüel biri olduğunuzda o kadar kolay değişmez. Ve her zaman duydunuz değil mi? Her zaman duydunuz. Eğer bir şeye odaklanan birisi varsa o şeyde o insan en iyisidir. Çünkü biz insanlar olarak bize hem verilmiş en büyük lanet hem de verilmiş en iyi şey bu. Odaklanma yeteneğimiz. Ve biz neye odaklanırsak, önceliğim, önceliğimizi ne yaparsak, priority list yani öncelik listemizi ne yaparsak ileride de onu göreceğiz. O yüzden gelecekteki sizi onurlandırmak için amacınızı, hedefinizi, en derin arzunuzu takip edin. Diyeceklerim bu kadardı. Laxus out, peace out.